Supermechs'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Günlük ödülümüzü aldık. Hemen girelim bakalım. O direkt arena açıldı. Bugün herhalde bir arenamız geliyor. Kutularımızı alalım, açalım. 3 tane de nadir geldi. Bunları ben sizden sonra yapacağım. Bu 14 seviye olmuş. Bunu hemen 15'e basalım. Bir gün 6 saat diyor. Arenaya bir girelim bakalım. Malum sefer olmadı. Seferde şansımız çok tutmadı. Bir tane enerji, bir tane de fiziksel robotumuz var karşıda. Bizi yer mi diye düşünüyorum da enerjinin pek bir canı yok. Şanslı vuruşlar atabilirsek tekte bile alma şansımız var aslında. Biz niye bununla başladık bu arada? Hayda. Aa, bu çekmeyi de çıkarmışız. Bu çok kötü oldu ya. Neden öyle bir şey oldu çözemedim ama. Kaldırıp tekrar seçtiğimiz için mi acaba? Evet, bacakta pek vurmadığı için robot değiştirelim. Evet, yürüyemiyoruz. Bu çok sıkıntı ya. Bu bizi çok uğraştıracak böyle. Şunu kullansak bacak yine vurmuyor. Bir de ne bileyim. Soğutma yapalım bari. Işınlanıp bacakla vursak alırız diye düşünüyorum ama. 107 vuramıyoruz. İyi, kendi kendi canını düşürdü işte. Işınlanmada kullanılamıyor şu anda. Gayet mükemmel. Çıkıyorum o zaman yürüyemediğimiz için. Saçma bacak seçimimizden ötürü safi boş bir canımız var. Fiziksel ağırlıklı robot açtım. O beni uzaklaştıracak zaten aynen. Hiç fark etmez. Şu bir, şu iki, şu üç. Çok da kötü vurduk gerçekten. O da çok iyi vurmadı. Bu bir, bu iki, bu da 3 diyerekten 1579'luk ana robotunu aldık.
Bu da enerji üstündeymiş. Tek de enerjimi sıfırlayabilir mi? Sıfırlayamadı. Tek de sıfırlayamadığı için çok şey kaybetti. Drone'a galiba enerji yetmedi, o yüzden vurmadı. Ama diğer robot da yürüyemeyecek kıvamda, o birazcık sıkıntı gerçekten. Yani ışınlanabilirsin, pek bir sorun değil. Güzel. Kaçmaması çok iyi oldu. Şu robotta en azından şunu bir kullanalım. 117 mi? Gerçekten. Bu robotu o çekmeyi geri koymamız lazım. Geri gitmezse güzel vuruşlar yapabiliriz derken gitti. Ona doğru da aha ışınlanacak şey enerjimiz de var. Şöyle ışınlanıp bir daha bir şunu deneyelim. 173 vurdu. 200 canı var da nasıl uğraşıyoruz ya? Ne yapacak? Evet, kendi ölüm fermanını imzalamış bulundu. Bonus atlayalım. Şu ikinci robota şu zıplamayı, uçmayı, roket miydi neydi onu verelim. Evet, o roketi kullanmışız. Kancayı kullanmışız. Kancamız yok. Çok kötü oldu gerçekten. 3'te var mıydı? 3'te kanca var. Enerji kullanmıyor. Güzel. Bir daha bir girelim arenamıza. Bakalım ne gelecek. Enerji ve ısı olarak geldi. Ya dur ya. Önce bu sonra bu, tamam mı? Güzel. İlk ısı robotundan başladı. Başlama sırası sonunda 150 vurdu. Pompalısı var. Evet, çok güzel. Direkt çıktı. İkinci win'i de halletmiş olduk.
Bir tane ya, ben bunlarla niye oynuyorum sürekli acaba? Bir fiziksel bir ısı robotu olarak geldi. Fiziksel robot için kalkanı çok düşük. Neden öyle acaba? Şu bir, şu iki desek çok iyi. Soğutmamızı kullanıp bunu drone'a aldıralım. Hatta bir tane daha soğutma kullansak mı yoksa drone diğerine mi vursa, bence kullanalım. Çünkü birer tane vuruş hakkımız kalmış. Çok güzel. Bu bir. Bu iki. Bu da 3. 546 cana kadar düştü. Yani daha ikinci robotu görmedim bile, çıkmaman gerçekten çok enteresan. Derken ikinci robotu görmeden de gitti. Ne diyoruz peki buna? Goodbye my friend. Üçledik arenaya, bakalım dördüncüye nasıl bir şey gelecek. 45 saniyedir bekliyorum. Ben yine bunlara bastım. Bir tane ısı, bir tane de fiziksel olarak ısı robotu güçlü, fiziksel robotu çok da güçlü değil. Gerçi ısı robotu da o kadar güçlü değil eğer. Ağım şahım bir ısındıramazsa bizi pek bir şansı yok. Bu el kapatmayı verdi verdi vermedi bitti. Verdi. Hatta çifte kapatma verdi. Helal olsun dayıoğlu. Drone çıkar da bizim drone'un ısı versiyonu var. Bir kapatma yedik. Şunu kullanalım. 367 canı kaldı. İkinci robotu çok sağlam değil ama bizimki de hiç sağlam değil. Bir kapatma da buradan yedik. Hiç problem değil. Tek de alır mısın? Aldı. Çok iyi. 1300 canı varmış. Zaten direkt çıktı. Dördüncü winimizi de buradan karşılamış olduk ve 12. ranka yükseldik. Beşinci ve son winimizi bakalım nasıl bir robottan alacağız ya da alacak mıyız? Enerji robotu geldi. İkisi de enerji robotu. Hatta üçü de enerji robotu. Evet, birinci robotun enerjisi fena değil aslında ama yenilemesi o kadar değil. Tek de sıfırlayamadı. Bu çok iyi. Ama drone vurmayacak. Şimdi sıfırladı. Hemen burada bir robot değişikliğine gidip Drone açtık. Kendimize çekmemiz lazım bu arkadaşı ya da 3-6 vuramıyoruz 7 şeylik vuruşumuzu. Kendimize çekip şunu bir kullanalım. Drone da vurdu. Muhtemelen yine uzaklaştıracak. Yalnız biz enerjimiz varken ışınlanmayı kullanacaktık. Çok büyük bir hata yaptık yine. Robot değiştirdim. Bir tane de soğutma kullandım. O da bir soğutma kullandı. Tek de sıfırlayabilecek mi derken sıfırlamış kadar oldu zaten. Yani kendimize çeksek, şöyle vursak. Abi bacak hiç vurmuyor. Yürüyemiyoruz da. Yani gerçekten çok sıkıntı. Çıkalım, hiç uğraşmayalım. Bir sonraki robota bakalım nasıl bir şey gelecek. Yine enerji robotu geldi. İkincisi de ısı robotu. Bakalım ne yapacağız? Isı robotuyla başladı. 2142 canı var. 305 vurduk. Drone'u ısı değilmiş. Şunu bir vuralım. Bir tane de soğutmayı kullanıp kendimizi sıfırlayalım. Güzel. Yine bir tane bunu kullanalım. Yine kendimizi sıfırlayalım. Evet, o vuruşumuz kalmadı. Şuraya ışınlansak, şunu bir buna kullansak, drone da diğerine vurur. Diğeri ısı değildi zaten. Diğerinden ne kadar can alırsak kâr ama bu robot bizi yer yani. Evet, biraz enerji bıraksaydı güzel olabilirdi. 3 canımızla vurduk. Çok da bir işe yaramayacak. Diğer robot da bunu almaz ya. Yakından başladık. Şansımızı bir deneyelim. Şu bir, şu iki. Uzaklaşmazsa böyle şansımız gayet yükselir derken çok güzel uzaklaştırdı arkadaş. Kendimize çekelim hemen. Şunu kullanalım. Ne uzaklaştıracak? Hiçbir şansımız yok.
İki kere alamadık. Daha da zorlamayacağım. Arkadaşlar, video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şunları da toplayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.